Selamlar. Bugün nereye geldik? Bugün ESAW konaklamalarına geldik ve hep beraber burayı biraz inceliyor olacağız. Öncelikle hemen girmeden önce nelerimiz var oraya bakalım. Burası bir otoparktan hemen hızlıca bir çıkışımız olacak. Masa tenisimiz bulunuyor. Ondan sonra oturma yerlerimiz bulunuyor. İşte çöp kutuları bulunuyor. Her noktada aslında takılabiliyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte. Hadi hep beraber içeri bir girelim. Bu yurdun azıcık özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse burası tamamen uygun fiyatlı yurt olarak geçiyor. Aslında paylaşımlı evler olarak düşünebilirsiniz. Katlar arasında bir katı, bir daireyi böyle öğrencilerin arasında paylaştırıyorlar ve beş kişi bir dairede bulunuyor. Daha sonrasında ise bir odada ise iki kişi kalacak şekilde dizayn edilmiş. İki kişilik odalarda beş kişilik bir ev olarak düşünebilirsiniz. Şu an burası ortak alan ve giriş. Hep beraber bir gidelim. İlk başta şuradan bir başlayalım. Burada bir tane bir bilardo odamız olacak. Bu bilardo odamızda da her zaman olduğu gibi klimamız da mevcut. Bu bilardo odamızda da istediğiniz gibi bilardonuzu oynayabilirsiniz. Ortak alanımızın içerisinde başka neler var? Tabii ki çamaşır odası. Çamaşır odasına da gelin hep beraber bakalım. Çamaşır odasında hem çamaşır makineleri var hem kurutma makineleri var. Gayet uygun fiyatlı makineleri kullanmak iki dirhem. O yüzden rahat edebilirsiniz. Buradaki ütüyü de kullanmanız da serbest zaten. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Kurutma makinesini kullanmak zorunda mısınız? Hayır. Burada rahatlıkla kurutabilirsiniz. Ancak hani yine de hızlı olması adına kurutma makinesi de kullanabilirsiniz. Yine burada da bir tane ortak alanımız mevcut. Bu ortak alan içerisinde gelip çalışabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Rahatça keyif çıkartabileceğiniz bir alan ve buradaki büyük televizyon ekranından da maç mı izlemek istiyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte maçlarınızı izleyebilirsiniz. Hadi devam edelim. Şurada bir tane daha oturma yerimiz var. Burada yine arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Şurada birazcık daha açık alanımız var. Bu açık alanın içerisinde de yine banklar mevcut. O banklarda da oturmak serbest. Burada bir tane de küçük masalarımız bulunuyor. Masalarımızın yanında bir tane kahve otomatımız var. Kahvelerin fiyatları da yaklaşık olarak bir bir dirhem ile iki dirhem arasında değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla çok uygun. sekiz lirayla çarpsanız yedi ile çarpın, sekiz ile çarpmanız, o günün kuruyla çarpmanız gerekiyor. yedi sekiz liraya bir tane kahve içebiliyorsunuz burada. Aynı şekilde hani gece acıktığınız bir tane bir şeyler kemirmek istiyorsunuz ve market uzak olarak düşündüğünüz hemen o noktada bir iki dirhem, üç dirheme burada da atıştırmalıkları bulabiliyorsunuz. Hemen buradan kartınızla beraber alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Yine devam edelim. Diğer özelliklerini de göstermiş olalım. Bu tarafa geldiğimizde ise izine karşı yine aynı şekilde bir tane daha çamaşırhanemiz var. Burada sıra beklemeyin diye aslında iki tane çamaşırhane var ve istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunun dışında burada bir tane tuvaletimiz bulunuyor. Tuvaletin yanında hemen burada artık küçük küçük fitness'ımız yani gymimiz bulunuyor. Bu gym'de de ihtiyacımız olabilecek bütün ağırlıklar, bilmem neler var. Gelip burada iki dil eğitiminden sonra iki tane kas çalışmak mümkün yine. Kullanımı tamamen ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor.
Burada hemen çıktığınızda size hemen bir de langırtımız var. İsterseniz gelip burada arkadaşlarınızla beraber langırt oynayabiliyorsunuz. Gayet keyifli bir şekilde vakit geçirebiliyorsunuz. Yine pilates topumuz var burada. Hani istediğiniz sporu burada gelip rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında başka neyimiz var? Bir tane daha odamız var. Bu tarafta da böyle küçük bir serbest hareket yapmak isterseniz bir alan açmışlar. Hani kendi vücut ağırlığınızla çalışmak isterseniz de bir tane daha tuvaletimiz var orada. Duşakabin de var aynı şekilde içeride. Yine burada da birkaç tane daha aletimiz var. Bu aletleri de kullanmak yine aynı şekilde ücretsiz. Buradaki aletleri de istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde ofisin içerisinde neler göreceksiniz? Yine zemin kattayız ve içeriye girdiğinizde aslında bu ihtiyacınız olabilecek her şeyi bulacaksınız. Burada Wi-Fi şifremiz var, burada grup var, WhatsApp grubu var. WhatsApp grubuna katılarak aslında yurtta neler oluyor, neler bitiyor her şeyi görebiliyorsunuz. Aynı şekilde otobüslerin saatleri burada yer alıyor. Hangi gün nereden nereye gidiyor bunların hepsini tek tek gösteriyor. Bu otobüsleri kullanmanız dediğim gibi ilk ücretsiz olacak. Daha sonrasında ise çok cüzi bir miktar, hani böyle yirmi dolar gibi bir ücrete aslında otobüslere de binebileceksiniz. Aynı şekilde hani burada yine yurda dair önemli bilgileri bulabiliyorsunuz. Su isteyebiliyorsunuz, priz isteyebiliyorsunuz. Buradaki hani küçük şeylerinizi, böyle biraz daha ağır olan ihtiyaçlarınızı buradan karşılayabiliyorsunuz. Burada zaten çalışanlar var. Herhangi bir problem olduğunda, herhangi bir durum olduğunda buradaki çalışanlarınızı gelip konuşmalarınızı yapabiliyorsunuz. Burada herhangi bir işte tadilat gerekiyor olabilir, musluk bozulmuş olabilir, herhangi bir şey olmuş olabilir. Buradan gelip yardımlarınızı isteyebiliyorsunuz. Burası tam olarak bir apartman dairesi. Şurada daireler var, şu tarafta daireler var, her tarafta daireler var. Aynı şekilde burada da bu dairenin temizliğinden sorumlu arkadaşlar var ve bu şekilde de sürekli olarak temizliyorlar burayı. Temiz bir apartman dairesi ve bu apartman daireleri arasında bölünmüş odalarda da kalabileceğiniz yerler var. Dairelerin içerisinde bölünmüş odalarda aslında. Ancak bizim elimizdeki odada şu an üç kişilik bir oda var şu anda elimizde ve içeride bir tane suite var. Başka odaları dolu olduğu için şu anda sadece burayı gösterebiliyorum. Hadi gelin hep beraber bir tane odaya bakalım. üç aşağı beş yukarı aynı şeyi siz de bekleyeceğini tahmin edebilirsiniz. Ancak burada genellikle konuşacak olursak iki kişilik odalarda olacak. iki kişilik odalar ya da üç kişilik odalarda kalabiliyorsunuz. Bu birazcık da ödediğimiz fiyatla doğru orantılı olarak değişiyor tabii. İçeriye girelim, hep beraber bakalım. Burada bir tane zilimiz var, anahtarımız oluyor olacak ve daha sonrasında içeriye girdiğimizde sizi yataklar karşılıyor olacak. Normal bir dairede, direkt dairede yine bir kapıdan giriş yapıyor olacaksınız ve orada da yine aynı şekilde çalışma masanız olacak, yatağınız olacak, dolabınız olacak. Dolapları birazcık inceliyor olacak olursak da şu şekilde gayet geniş bir dolap görebilirsiniz ve bu dolapta da aslında uzun dönem gelseniz de altı ayda gelseniz, dokuz ayda gelseniz her türlü malzemenizi alacak bir şekilde dolap düşünebilirsiniz. Bunun da kilitleri zaten mevcut. Her odada bir tane balkon koyuyorlar ki rahat nefes alabilin diye. Böyle kış aylarında balkonda çok rahat takılabilirsiniz. Belki yazın biraz rahat olmayabilir. Onun için de zaten burada klimalar var ve klimalar yedi yirmi dört çalışıyor. Hiçbir şekilde bunun için elektrik ücreti de ödemiyorsunuz bu yurtta kalırken. Aynı şekilde her öğrencinin mutlaka ve mutlaka bir tane masası oluyor. Bu masada da istediğiniz gibi derslerde çalışabiliyorsunuz. Biraz içeriye Burada bir tane suite oda var. Bu odamız kilitli. Buraya giriş yapamıyoruz şu anda. Burada bir tane tuvaletimiz var, lavabomuz var, duşumuz var. Burada da hani banyo ihtiyacınızı giderebilirsiniz. İçeri girdiğimizde, mutfağa girdiğimizde şöyle bir ışık açabiliyor muyuz? Şöyle hep beraber bir içeri girelim. Burada mini buzdolabımız var. Buzdolabında hani böyle sütümüzdür, bilmem nedir, onları böyle biraz saklayabileceğiniz bir alanımız mevcut olacak. Lavabomuz var. Lavaboda yıkamalarınızı yaparsınız. Bulaşık makinemiz maalesef yok ama dolaplarımız çok geniş. Burada da hani böyle kuru bakliyat olsun, ondan sonra ne bileyim atıştırmalıklar olsun. Bunların hepsini çok rahatlıkla saklayabilirsiniz. Peki başka nelerimiz var? Elektrikli ocağımız var, mikrodalga fırınımız var, kettle'ımız var, buzdolabımız var, yangın tüpümüz var. Daha ne olsun aslında. Onun dışında başka nelerimiz var? Hani burada çekmecelerimiz var. Ne ihtiyacınız varsa gidip yakındaki yaklaşık on dakika yürüme mesafesinde marketlerde bulunuyor burada zaten. Hani on dakika yürüme mesafesindeki marketlere gittiğinizde de istediğiniz her şeyi zaten çok rahatlıkla bulabileceksiniz. Bir de bu yurdun en büyük özelliklerinden biri de zaten okula sürekli olarak shuttle düzenleniyor olması. Okula da çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burası öyle bir yerde ki hani hem downtown'la hem de okulun arasındaki tam orta mesafede bulunuyor. Dolayısıyla hani ne tarafta işe girerseniz girin de oraya ulaşmanız çok kolaylaşmış oluyor. Yani hani okul tarafındaki, marina tarafındaki aslında işlerde de rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Downtown'da da rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. O yüzden yurdun konumu da gerçekten güzel bir noktada. Ulaşım açısından çok rahat bir şekilde iki tarafa da yirmi dakika içerisinde çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Okula da burada ücretsiz shuttle'lar, ilk ay ücretsiz shuttle'lar düzenleniyor. Daha sonraki aylarda da hani böyle çok cüzi yirmi dolar, yirmi yedi dolar gibi bir ücretle o shuttle'ları kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Sadece ilk ay ücretsiz, buna da dikkat etmiş olalım. Daha sonrasında başka nelerden bahsetmemiz gerekiyor? Buradaki mutfağı kullanırken dikkat etmeniz gerekiyor çünkü burada ortak bir mutfak alanı. Bu mutfakta da aslında yediklerinizi kaldırmanız gerekiyor ve temizlemeniz gerekiyor. Onun dışında başka hiçbir sorumluluğunuz bulunmuyor diyebilirim. Şimdiden bol şans.